Sadece mahallenin bir çocuğu gözüyle bakıyorum.
Oysa birbirinize çok yakışıyorsunuz. Kucağında bebek, yanında Fikret'le seni görünce bir tuhaf oldum. Sanki gerçek gibi. Senin okumanı, bir yuva kurmanı o kadar istiyorum ki. Bunu göremeyecek miyim nedir?
Allah korusun, yalvarırım böyle konuşma. Ağlama abla.
Pencereyi aç nine, aç da hava gelsin odaya.
Abi, abicim çok fenayım.
Geçecek Zeynep, geçecek güzel kardeşim.
Ayrılma sakın yanımdan.
Ayrılmayacağım. Hadi şimdi uyu. Güzel güzel rüyalar gör.
Göreceğim abi. Çiçekli bahçelerde dolaşacağım. Koşup oynayacağım.
Gözlerimizin önünde damla damla eriyor. Daha ne kadar dayanacak?
Tanrı'dan ümit kesilmez evlat, dayanacak.
Şimdi umut parada nine, ille de para.
Niye Ferit arkadaşından borç istemiyorsun? Kardeş gibisiniz. Anan vaktiyle süt bile emzirdi onu.
Yarın Ferit'ten borç isteyeceğim.
Sen adam olmazsın. 100.000 lira cep harçlığı gibi istenmez.
Zeynep'in ameliyatı için gerekli bu para.
En sıkışık zamanım şimdi. Kasam bomboş. Tahsis için de büyük miktarda para yatırdım.
Haklısın. Büyük başın büyük derdi olur. Sıkışık olmasan bu parayı vereceğini biliyorum.
Elbette. Sakın kırılayım deme, çok üzülürüm. Sen benim en can arkadaşımsın.
Sağ ol. Ben artık kaçayım.
Buluşalım bir akşam ha?
Kısmet.
Evet.
Çift Kurtlar Otomobil Galerisi telefonda efendim.
Alo. Evet benim. Anlamadım. Kabul etmem. Arabayı gördüm ve beğendim. Ama 450 binden bir kuruş fazla veremem. Israr etme. Anlaştık mı? Peki, adamını gönder, parayı vereyim.
Hoş geldin abla.
Ne o? Nen var senin?
Hiçbir şeyim yok. Seni düşünüyordum. Ben buradayken sen elin iti serserisiyle uğraşıyorsun.
Bin defa konuştuk bunları.
Ama çaresini bulamadık.
Ne var şimdi bunda üzülecek?
Anlatması güç abla. Sana layık olamamaktan korkuyorum. O zaman ölürüm daha iyi.
Oo, ne biçim laf bunlar? Hadi şimdi yatağını yapalım da yat. Yarın okuldan dönünce konuşuruz bunu.
Biraz geç kalırım belki. Bir arkadaşımın doğum gününe davetliyim.
Bana inanmalı ve beklemelisin. Babam büyük projelere milyonluk yatırımlar yaptı. Şu sırada ikimizin sebep olacağı bir skandal, babamın iş hayatını alt üst edebilir. Hadi, bu güzel başını böyle şeylerle yorma. Buraya bunun için mi geldik? İçelim.
Babanın iş hayatı alt üst olursa, baban sadece milyonlarını kaybeder. Oysa ablam benim bu halimi öğrenirse hayatını kaybeder.
Beraberliğimizi bir facia haline dönüştürme. Seni seviyorum ve evleneceğiz.
Bu sözü ilk söylediğinden bugüne çok zaman geçti. Ve benim durumum nedeniyle çok az zamanımız kaldı.
Her şeyi halledeceğim. Sana olan sevgim bütün güçlükleri yenecek. Yakında karım olacaksın. Karım.
Yavrum, canım kardeşim, bir tanem. Haber verdin ama sen gecikince ben meraktan öldüm. Bu evin tadı, tuzu, her şeyisin. Güzel gözlerinden öperim. Ben işe gidiyorum. Allah'a ısmarladık.
Saat gecenin 10'u, niyetin sabahlamak mı?
Avunuyoruz işte. Eve gitmiyor bir türlü ayaklarım. Zeynep'i o halde görmektense çalışıp sabahlamak daha kolayıma geliyor.
Ah ulan şu para! Dinim hakkı için söylüyorum, param olsa hiç düşünmez verirdim Murat.
Bilmez miyim seni usta? Gönlü zengin olanın cebi fakir olur zaten. Ah, ah. Bu dünyanın birinci kanunu bu.
Selma! Hadi sene yavrum!
Sanki gizlenir gibisin.
Sadece ihtiyatlıyım.
Arabana ne oldu?
Almadım, gittiğim yerde tanınmak istemem.
Nereye gidiyoruz?
Nişantaşı.
Hiç merak etme kızım. Acı çekmeyeceksin. Bebek 2 aylıktı değil mi Ferit Bey?
Evet. Hadi sevgilim, önemsiz bir meseleyi bu kadar büyütme. Müşterek derdimizden kurtulacağız işte.
Canın acımayacak, hiçbir şey duymayacaksın kızım.
Hadi yavrum.
Gel kızım, gel. Endişe edilecek hiçbir şey yok yavrum, gel, gel.
Hayır! Hayır! Hayır!
Çok teşekkür ederim, masrafa girmişsiniz.
Makbule geçtiğine sevindim. Annem bizim de çorbada tuzumuz bulunsun dedi.
<laughs> Anneni benim için öp, bana dünyaları vermiş kadar oldu.
Sen böylesin işte, ufacık şeyi büyütürsün.
Aa, <laughs> ufacık olur mu Zehra? Kardeşim bayılacak bunlara. Kolay gele Faik Baba.
Sağ olasın hanım kızım. Ha, kesme şeker geldi. Göndereyim mi çocuklar?
Bira da gönderiver Faik Baba.
Olur.
<laughs> Bugün pek keyifliyim, kardeşimle karşılıklı bir kafa çekmek istiyorum.
İyi, iyi.
Çeyizini tamamladım da.
Maşallah.
<laughs> Nasılsın Arif Baba?
Elhamdülillah hanım kızım, elin kolun dolu gene.
Selma'nın çeyizi.
Ya.
Tamamlandı mı?
Çok şükür tamamlandı işte. <laughs>
Selma'nın düğünü olsun, öyle bir göbek atacağım ki!
Ya ben şakır şakır oynayacağım.
Selma? Selma!